Turkiya Respublikasi Prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'an.
Sayın Cumhurbaşkanı, aziz kardeşim,
Muhtaram prezident, aziz qardoshim,
muhterem misafirler,
hurmatli mehmonlar,
sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum.
sizlarni eng samimiy tuyg'ularim ila, hurmatlarim ila salomlayman.
Fıkıh ilminin efendisi, aynı şekilde Kütüb-ü Sitte'de birinci sırada yer alan Sahih Buhari'nin her şeyi İmam Buhari adına özellikle bu kıymetli nişanın tarafıma tevcihinden gerçekten çok çok büyük bir şeref duyuyorum.
Fiqh ilmining allomasi bo'lmish, bu fiqh ilmida birinchi o'rinlarda turadigan Imom Buxoriy hazratlarining nomini olgan ushbu qimmatli ordenning menga berilganligidan tufayli judayam katta sharaf, faxr va g'urur bilan qabul etganman.
Fıkıhta ve hadis ilminde zirve bir isim.
Fiqhda va hadis olamida eng birinchi o'rinda turadigan ismdir Imom Buxoriy.
Milletim adına bu nişanı layık görülmem vesilesiyle gösterilen teveccühe teşekkür ediyorum.
Xalqim nomidan ushbu ordenni menga loyiq ko'rilganligi uchun va menga ko'rsatilgan ushbu hurmat va e'tibor uchun o'z minnatdorchiligimni izhor etaman.
Nişanın Türkiye Cumhurbaşkanı olarak şahsıma tevcihi, karşılıklı saygı, anlayış ve ortak çıkarlar temelinde her alanda gelişen ilişkilerimizin somut bir tezahürüdür.
Ushbu ordenning Turkiya prezidenti sifatida menga berilayotganligi o'zaro hurmat, o'zaro mehribonchilik va umum manfaatlar asosida har sohada rivojlanib borayotgan munosabatlarning aniq bir ramzi sifatida qabul etganman.
Bu nişanı ülkelerimiz arasındaki ezeli ve ebedi kardeşliğin güçlü bir sembolü olarak kabul ediyorum.
Ushbu orden mamlakatlarimiz o'rtasidagi azaliy va abadiy qardoshlikning kuchli bir ramzi sifatida qabul etganman.
Tabii kendisiyle ilk tanıştığım andan itibaren özellikle İmam Buhari'den birçok başlıkları tarafıma naklettiğinde ben hakikaten Şevket Mirziyoyev kardeşime farklı bir muhabbet beslemiştim.
Avvalambor shuni ta'kidlab o'tmoqchimanki, ushbu qardoshimni birinchi tanigan kunlarimdan boshlaboq Imom Buxoriy hazratlaridan, hadislaridan va uning fiqh va ilmlaridan menga doim sarlavhalar, menga doim o'rnaklar va misollar bilan menga murojaat qilganligi meni doim yuragimda alohida o'rin egallashiga sabab bo'lgan edi.
Tabii şimdi İmam Buhari adına bir üniversitenin burada kuruluyor olması gerçekten İslam dünyasına da çok farklı bir mesaj olacaktır.
Va bundan tashqari bu yerda Imom Buxoriy nomli ilmiy tadqiqot markazining ham barpo etilayotganligi alohida bu dunyo uchun, musulmonlar dunyosi uchun alohida katta o'ringa sazovor.
Bugün zaten bir heyet Türkiye'den, oğlum da dahil olmak üzere İbn Haldun Üniversitesi'nden arkadaşlar Taşkent'e gelmişler. Orada çalışmalar yapmışlardı.
Va bizni hay'atdan tashqari yana boshqa bir hay'at, o'g'lim bilan boshchiligida kelgan bitta hay'at Ibn Xaldun universitetining namoyandalari bilan Toshkentda bo'lib o'tdilar.
Önce insan anlayışıyla gerçekleştirilen bu reformlarla devlet adamlığını gösteren aziz kardeşim Şevket Mirziyoyev'e bu nişan vesilesiyle şükranlarımı sunuyorum.
Avvalo inson tushunchasi bilan amalga oshirilgan islohotlar bilan davlat arbobligini yaqqol ko'rsatgan aziz qardoshim Mirziyoyevga ushbu ordenni menga berganligi uchun o'zimni shukronlarimni va minnatdorchiligimni izhor etaman.
Kapsamlı stratejik ortaklık seviyesine çıkardığımız ilişkilerimizi daha da ileri mertebelere taşıyacağımıza olan inancım tamdır.
Qamrovli strategik sheriklik saviyasiga olib chiqqan ushbu munosabatlarimizni birgalikda yana ham yuqori martabalarga va saviyalarga olib chiqishimizga ishonchim komil.
Büyük bir onurla taşıyacağım yüksek düzeyli İmam Buhari nişanını almaktan duyduğum memnuniyeti tekrar ifade ediyorum ve Şevket Mirziyoyev kardeşimin şahsında tüm Özbek kardeşlerime teşekkür ediyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Buyuk bir faxr ila, buyuk bir faxr ila, g'urur ila yonimda olib yuradigan ushbu yuqori darajadagi Imom Buxoriy ordenini olishdan men judayam baxtiyor ekanligimni yana bir marotaba ifoda etgan holda aziz qardoshim Shavkat Mirziyoyev bosh barcha o'zbek qardoshlarimga o'z minnatdorchiligimni izhor etaman. Hammalaringga hurmat va buyuk sevgim bilan salomlayman.
Biz tabii öğrencilik yıllarımızda özellikle İmam Buhari'yi Sahihi Buhari isimli Hadis eseriyle tanıdık.
Avvalambor shuni aytmoqchimanki, biz studentlik yillarimizda biz Imom Buxoriy hazratlari tomonidan to'plangan hadislar to'plami, sahih hadislar to'plami bilan juda ham yaqindan tanishganmiz.
Bir numaralı tabii hadis eseri İmam Buhari'nin eseriydi.
Va bu birinchi o'rinda turadigan hadislar to'plami ushbu Imom Buxoriy hazratlarining hadislar to'plami bo'lib sanalgan.
Bizim için en önemli kaynak eserdi.
Bu biz uchun eng avvalambor, eng muhim manba sifatida qo'llab kelingan bir kitob bo'lgan hadislar to'plami asari.
Herhangi bir hadis arayacaksak önce İmam Buhari'nin Sahih Buhari adlı eserine bakardık.
Agar bironta bir hadisga murojaat qiladigan bo'lsak, biz avvalambor ushbu Sahih Buxoriy hazratlarining, Imom Buxoriy hazratlarining ushbu sahih hadislar kitobiga murojaat qilganmiz.
Tabii aynı şekilde ardından yine Sahih Müslim vesaire onlar da geliyor idi.
Albatta Imom Buxoriy hazratlaridan keyin ham hurmatli hazrat Muslim hazratlarini ham hadislari ham alohida joy oladi va buning ham hadislarini biz keng ishlatganmiz.
Tabii şimdi kardeşim burada böyle bir üniversiteyi hele hele kurduğu zaman inanıyorum ki burası çok ciddi bir ilmi merkez ve bir çekim alanı olacaktır.
Va ishonamanki, ilmiy tadqiqot markazi barpo etilgandan keyin ushbu markaz juda ham o'zini tortadigan kuchi bilan juda ham ko'p insonlarni o'ziga jalb qiladi va bu yerda juda ham jiddiy masalalar hal bo'ladi.
Çok önemli bir adım attı. Kendisini tebrik ediyorum, takdir ediyorum. Sağ olsun.
Juda ham katta va muhim qadam tashladi va bundan tufayli men juda ham tabriklayman, sidqidildan muvaffaqiyatlar tilayman, sog' bo'lsinlar.
Xonimlar va janoblar, davlat mukofotlarini topshirish marosimi yakunlandi.
Hanımefendiler, beyefendiler, devlet nişanını sunma töreni tamamlanmıştır.